Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Yine yeni bir açılımla karşınızdayım. Başlamadan önce kanalımın daimi abone ve izleyicilerine, beğeni ve yorumlara destek olarak kanalım ve videoların devamının gelmesini sağlayan herkese tekrar yürekten teşekkür etmek istiyorum. İyi ki varsınız diyorum arkadaşlar. Tabii yine bunların kolektif açılımlar olduğunu da unutmadan dinlemenizi rica edeceğim. Evet, bakalım. Şöyle. Allah Allah. Acı çekiyor arkadaşlar bu kişi. Bir hüznü var. Yani şu an için küs ya da kırgın olabilirsiniz. Ya da aranızda kiminizin belki de bir yasak aşk durumu olabilir ama bir şekilde demek ki yanınızda değil ki böyle bir hüzün enerjisi var. Sizinle ilgili ne hissettiğine bakacak olursak, evet, yanınızda değil ki dedikten sonra bir kılıç altılısı geldi. Bakar mısınız? Bu kişi, şöyle söyleyebilirim arkadaşlar. Tabii ki bu kiminiz için ayrılığın vermiş olduğu mesafelerdir. Kiminiz için de henüz daha hiç ilişkinizin başlamaması, belki de yasaklıktan kaynaklanan mesafeli duruşlar, hani bunlardan kaynaklanan aslında bu durumdan çok da hoşnut olmayan bir durumu var gibi gözüküyor sevgili arkadaşlar. Hemen devam edelim. Şöyle. Oraya da çekecek. Şunu alalım. Evet, bakalım neler hissediyor tam olarak. Maske, bakın. Yani mesela şöyle düşünün. Aramızda mesafeler var ve ben umursamıyormuş gibi davranıyorum ama bu doğru değil. Sana duygularımı tam açamamak beni sıkıntıya sokuyor. Yanına geleceğim, ayrılık, özür dileyeceğim ama dileyemiyorum. Sen belki de dışarıdan baktığın zaman bunu umursamıyorum zannediyorsun. Ama ben bunu çok fazlasıyla umursuyorum. Gözyaşlarımı ya da sıkıntımı, tabii ki bu tanışıklık derecenize göre değişir arkadaşlar. Yorumları gerçekçi yapmak lazım. Çok yeniyseniz özellikle bu. Evet, yani yeteri kadar sizinle bir ilişki yaşayamamak olur. İlla hani geçmişiniz olup ayrılık olması şart değildir. Hani o yetmemesi durumu olabilir. O ne bileyim onunla ilgilenmediğinizi düşünmesi olabilir. Ama her halükarda ben bunu içime atıyorum ama aslında bunları çok fazlasıyla hissediyorum diyor arkadaşlar. Mesafeleri, özellikle mesafeler canımı sıkıyor diyor aklınızdaki kişi. Şöyle bakalım.
Evet bakın şu anda bakın bir geri çekilişte karşınızdaki kişi, yani zaten bu karşılıklı olarak aranıza giren mesafeleri bize anlatabilir arkadaşlar. Evet şu anda kendimi geride tutuyorum ya da zaten ayrıldık, evet aramıza mesafe girmiş olabilir. Geri çekilişte çitin arkasındayım, maskenin arkasındayım ama aslında üzgünüm. Böyle bir enerjisi var arkadaşlar. Hemen gelelim şuradan da alalım. Şöyle bakalım arkadaşlar. Güzelce karıştıralım. Evet. Şuradan şöyle ayıracağız. Evet ve seni anlamaya çalışıyorum diyor. Uzaktayım, durumu anlamaya çalışıyorum diyor. Mesela işte kalbinizi kırdıysa acaba sizi gerçekten geri kazanma ihtimali var mı? Bunu anlamaya çalışıyor karşınızdaki kişi. Özellikle burada geçmişi olanlar yaptığı hatalarla ilgili çok büyük bir uyanıştan geçiyor olabilir bu arada arkadaşlar. Evet ya işte onu kaybetmemeliydim. Evet tam aradığım kişi. Evet ona haksızlık yaptım dediği aynı zamanda da bir uyanıştan geçiyor. Ama bir yandan da bu uyanış içerisinde de sizi ve durumu, özellikle siz ne hissediyorsunuz bunları da anlamaya çalıştığını, çıkarımlarda bulunmaya çalıştığını uzaktan söyleyebiliriz arkadaşlar. Ama özellikle dediğim gibi geçmişi olanlar ne bileyim hatalarıyla sanki bir yüzleşiyor arkadaşlar. Size belli etmese bile. Böyle bir şey var sanki. Şuradan alalım. Değnek yaveri kart. Bak ben sana tutkuları, duyguları heyecanlı bir şekilde aslında paylaşmak istiyorum diyor. Büyük Arkana Azize. Şu anda içime attığım, sakladığım o kadar güzel ki aramızda telepatik bir bağ hissediyorum diyor arkadaşlar. Şu anda sessiz olduğuma bakma. Ben bu sessizlikteki bağı seninle aslında hani fiziksel anlamda da gerçek anlamda da paylaşmak istiyorum diyor arkadaşlar. Çünkü farklı bir şey var sanki, anladın mı? Farklı bir bağ var gibi. Hemen şuradan bakalım. Bakın Büyük Arkana İmparatoriçe. 2 ve 3 sayıları oldukça önemli arkadaşlar. 2 büyük arkanamız var. Seninle büyümek, gelişmek, ilerlemek istiyorum. İşte örnek veriyorum, kadın olan tarafsa nız şöyle düşünün. Diyor ki işte sen benim aslında aradığım kadınımsın. Anlatabildim mi? Böyle bir enerjide. Ya da işte bakışmaktan ilişkiye dönsün bu istiyorum. Küslükler kalkmasın. Büyümek, ilerlemek, yayılmak, kıtlık enerjisinden geniş bir enerjiye seninle doğru geçmek ve ilerlemek istiyorum diyor arkadaşlar.
Evet bakın, sen alma verme dengesi olsun aramızda. İşte küssek barışalım, güzel bir aşkı yaşayalım, paylaşalım. Çünkü diyorum ya, aramızda farklı bir bağın olduğunu düşünüyorum diyor. Ve sen benim ilahi dişilimsin diyor. Kadın ya da erkek olun fark etmez arkadaşlar. Ve bu aşkı ve bu duyguları paylaşmak istiyorum diyor. Hadi şunu alacağım. Evet. Bakın özel bağ dedim ya arkadaşlar. Çocukluk anıları kartı. Yani burada tabii ki size ve anne olarak görüyor anlamında değil. Bu kişi size daha farklı bir bağ hissediyor. Daha derin, daha değiştirilemez, daha büyük. Ne bileyim, sevginize ihtiyaç duyan, anlatabildim mi? Sanki hatta şöyle düşünün. Bu kişi belki de gerçekten hayatta her anlamda da size ihtiyaç duyuyor olabilir. Mesela siz yokken yarım, siz yokken olgunlaşmamış, siz yokken hatalar yapan hayatında. Hani vardır ya, sanki sizi birazcık da böyle bir onu aynı zamanda derleyip toparlayan bir enerji olarak da açıkçası gördüğünü düşünüyorum arkadaşlar. Size bakınca kızgın birini görüyor. Belki de onu beğenmediğinizi düşünüyor. Geçmiş olanlar için artık egonuzu dinlediğinizi ve onu yanınıza yaklaştırmadığınızı düşünüyor. Ne olursa olsun uzlaşıcı bir enerjide olmadığınızı düşünüyor. Eğer hiç geçmişiniz yoksa bir şekilde sanki onu beğenmiyorsunuz. Ya da onu görmüyorsunuz bile. Hani gibi de açıkçası bir gözlemi olabilir arkadaşlar. <clears throat> Ama unutmayın, doğru ya da yanlış bu onun gözlemi, onun çıkarımı. Yani siz dersiniz ki hayır öyle bir şey yok dersiniz. Kupa onlusu. Sanki burada ne var biliyor musunuz arkadaşlar? Kendi mutluluğunuzu önemseyerek tırnak içerisinde mesela geçmiş olanlar için artık seni mi düşüneceğim? Kendimi iyileştiriyorum. Çok da güzel bu yolda ilerliyorum. Beni mutlu edecek şeyleri biliyorum. Hani böyle bir duruşunuz olduğunu düşünüyor olabilir. Ya da hiç geçmiş olmayanlar için ona bakmıyorsunuz, onu görmüyorsunuz bile. Çünkü zaten kendisine yeten bir insansınız. Belki böyle yapmanızın sebebi belki de diğer eski ilişkilerinizden gelen acılar. Artık kendi kıymetinizi bilmeyi öğrendiniz. Hani böyle birini görüyor sanki. Anlatabiliyor muyum arkadaşlar? Mutluluk için kimseye ya da özellikle de hani sana ihtiyacım yok gibi bir modda olduğunuzu düşünüyor olabilir.
Aa, büyük arkana aşıklar. Ama size bakınca aşkı görüyor bakın. Aşık olduğu kişiyi görüyor. Çok hoşlandığı kişiyi görüyor. Tabii ki tanışıklık derecenize göre. Sevdiğini görüyor. Özellikle unutamadığı kişiyi görüyor. Geçmişi olanlar için arkadaşlar. Siz onun bak bir anısısınız, tamam mı? İster bu hayattan geçmişiniz olsun ve hani o anıları zaten unutamamak ya da isterse adını sebebini bilemediği bir şekilde ruh eşi bağlantısıyla birlikte geçmiş hayatlardan gelen o tanıdıklık, o yakınlık. Size bakınca aşık olduğu ama kendisiyle ilgilenmeyen ya da kendisini artık istemeyen birini görüyor. Hatta kimileri küçük bir kısmı da yine size bakınca şunu görüyor olabilir. Sırf bana inat olsun diye ya da ben onu çok kırdım ve artık hani egosu da tatmin olsun diye iyileşebilmek adına, belki de beni kıskandırabilmek adına başkasıyla ilişki yaşamaya kendini açtı. Artık başkalarına fırsat verebilir her an diye de yine bir gözlemi olabilir arkadaşlar. Hani sen benim kıymetimi bilmezsen benim kıymetimi bilecekler illaki vardır modunda olduğunuzu düşünüyor olabilir. Evet bakın. Bir kere şöyle söyleyeyim. Aranızda diyorum ya arkadaşlar, ruhsal bir bağlantı olduğunu düşünüyor. Zaten Azize'de de aynı şeyi söylemiştim. Ama hatta kimileri diyorum ya, eğer sen bana bunu vermezsen ben beni hak edecek illaki birini bulurum. Benim niyetim ciddi ilişkiler konusunda diye bir tavrınız, bir duruşunuz olduğunu düşünüyor olabilir. Ha şöyle bir şey var. Eğer ciddiysen de madem gel ispatla diye de yine birazcık da ego merkezli olarak bir beklentiniz olduğunu, o beklentiniz karşılanmadığı sürece de onunla tırnak içerisinde kavgalı ya da mesafeli durmaya hazır olduğunuzu gözlemliyor olabilir arkadaşlar. Şu 3 sıra büyük arkana geldi hep. Evet bakın, sanki diyorum ya birebir, evet gerçekten o kendisinden ciddi bir şey beklediğiniz bir kere zaten düşünenler olabilir. Sen gel özür dile, sen gel çıkma teklif et, ciddi niyetini göster. Bir kere zaten böyle bir beklentide birebir de ondan hani beklentisi içerisinde olduğunuzu düşünüyor olabilmekle birlikte genel duruşunuzun da bu olduğunu düşünüyor olabilir ilişkiler konusunda. Hani tırnak içerisinde adam olan gelsin bana kendini ispatlasın gibi bakış açısı olan yine biri olduğunuzu düşünüyor olabilir arkadaşlar. Kadın ya da erkek olun fark etmez. Büyük arkana ölüm.
Büyük Arkana Dünya. Ben size şöyle söyleyeyim arkadaşlar. Bu kişi de size karşı hissettiği duyguları çok büyük değişimlere ve dönüşümlere sebep oluyor. Yani örnek veriyorum, bu ayrılıksa eğer o bıraktığınız kişi gibi değil artık. Değişmiş. Anlatabildim mi? Sanki örnek veriyorum daha çok kıymetinizi anlamış. Ya da kendisinde düzeltmesi gereken şeyleri daha çok farkına varmış. Böyle bir şey de sanki. Ama tabii ki diğer desteden bir bakalım. Kılıç yedilisi. Evet. Evet arkadaşlar. Bu kişi kendisinde değiştirmesi gereken, örnek veriyorum kötü bir alışkanlığı vardıysa mesela geçmişte, ondan sonra onda bayağı etki yaratmış. Mesela sizin onu bırakmanız. Sanki onu değiştirmek, artık bunu değiştirmeliyim modunda sanki. Ya da işte hiçbir şekilde geçmişiniz yoksa öyle bir şey ki sanki bu kişiye kendimi beğendirmek için şunları şunları halletmem lazım. Bunlarla artık yürümez. Bu kişiyle yürümez. Bunları ben bir değiştirmem, güzelleştirmem lazım. Sanki dercesine açıkçası bir değişimden geçtiğini söyleyebilirim arkadaşlar. Bakın. Ha, bu arada şöyle söyleyeyim. Eğer hayatın birini soktuysa sizden sonra hayatına, o kişiyle bir ayrılık durumu söz konusu olabilir. Tamam mı? Öyle söyleyebilirim. Ama genel itibariyle ise bu kişi özellikle ilişkilere ciddiyetle bakmak konusunda, hele birlikte de geçmişiniz varsa, zamanında çok sağlıklı bir bakış açısı olmamış olabilir. Ve şimdi artık ciddi düşünüyorum. Anlatabildim mi? Öyle bir moda doğru sanki ilerliyor gibi arkadaşlar. Ama özellikle sizden birini sonra hayatına birini soktuysa onu bitirmiş olabilir öncelikle. Çünkü bu artık bitmeli, işe yaramaz bir enerjiydi diye de yine bitirenler olabilir ya da artık bitirmek isteyenler olabilir en azından. Vallahi şöyle söyleyebilirim. Size getirmek istediği bir teklifi var bu kişinin. Neyle ilgili? Birleşmeyle ilgili arkadaşlar. Ama özellikle dediğim gibi bakın, geçmişiniz olup da sizden sonra birini hayatına aldıysa ya da hiçbir şekilde geçmişiniz yok diyelim. Şu anda bu kişinin hayatına eğer biri varsa sanki oralardan da yani oraları bir bırakma, anlatabildim mi? Bununla ilgili haberleşmeler, anonslar böyle bir süreçten geçiyor olabilir açıkçası sevgili arkadaşlar.
Burada gözükmeyecek. Şunun üstüne koyalım. Değnek kraliçesi. Değnek dokuzlusu. Bakın çok büyük bir ateş, çok büyük bir tutku ama bu ateşin peşinden gitmekten korkan biri var karşınızda. Değnek dokuzlusu. Yani arkasına, bir duvarın arkasına kapatır kendisini. İşte o teklif etmek, çıkma teklifi, evlilik teklifi, ciddi teklif. Mesela hayatında biri varsa zaten onu bitirmeden size gelme cesaretini dahi gösteremez gibi, anlatabildim mi? Böyle bir enerji arkadaşlar. Bakın kupa kralı. Bu aşkı paylaşmak istiyor ne kadar korksa da. Bu duyguları paylaşmak istiyor arkadaşlar. Birlikte olun, bütün olun, işte barışın. Bunu istiyor bu kişi. Bakın ilişkiye kendisini adadığı, sadakatini sunduğu, hele geçmiş olanlar, eğer bir sadakatsizlik durumu girdiyse araya, sizin duvarlarınızı yıkabildiği, böyle bir enerjide olmak istiyor arkadaşlar. Ben mesela şöyle düşünün, size bakınca kılıç beşlisi görüyordu ya, ben buradaki değnek dokuzlusunun daha çok sizinle ilgili enerjinin devamı olduğunu düşünüyorum. Ve bu duvarları yıkabilmek istiyor. Sizin onunla ilgili mevcut duvarlarınızı ya da ön yargılarınızı ya da affedemediğiniz şeyleri yıkabilmek ve bakın bu duyguları paylaşabilmek istiyor arkadaşlar. Evet bakın yeni bir aşamaya geçmek istiyor. Yaraları iyileştirerek arkadaşlar. Geçmişi geride bırakarak. İşte geçmiş diyorum ya, ilişkiniz olmasa bile onunla ilgili ön yargılarınız olabilir. Belki geçmiş sizin diğer yaralayıcı enerjilerinizden getirdikleriniz olabilir demiştim hatırlarsanız. Ya da birebir de bu ilişkiden. Artık o yaralar gitsin. Onun duvarlarını ben aşabileyim ve birlikte olalım. Bu duyguları paylaşalım açıkçası isteğinde. Evet. Bakın ne diyor biliyor musunuz arkadaşlar? Diyor ki o beni tırnak içerisinde duymuyor, görmüyor demiştim hatırlarsanız zaten kılıç beşlisini anlatırken. İşte bu görmemek, duymamak gerçekten aşka geçmiş acılarınızdan dolayı yer vermemekten olabilir. Kendinizi koruma içgüdüsüyle olabilir. Zaten bu kişi size hata yaptı, zaten ondan seni artık görmeyeceğim, istemeyeceğim modunda olduğunuzu düşünüyor olabilir. Yani diyor ki tırnak içerisinde o beni görmüyor, duymuyor, mesafeli, benden çekiniyor, kaçıyor. Bütün bunları ama yıkabilmek ve onunla kendimi de gösterdiğim ve ispatladığım Beni almasını da sağladığım bir şekilde yeni sayfalar açabilmek, yeni bir aşamaya bakın kelebekle anlatılmış. Yani güzel bir değişim ve dönüşümden geçtiğimiz bir enerjide olmak isterim. Özellikle iletişimi olmayanlar, kopuk olanlar, aynı zamanda buradaki duymak kartı onunla ilgili de olabilir. Yani illa görmezlikten gelmekten ziyade hani gerçekten iletişiminiz vardı ama koptu hani durumundan da kaynaklanıyor olabilir. Yani aslında konuşulduğu, anlatabildim mi? Bir sohbetin edildiği, anlaşabildiğiniz yine bir enerji içerisinde olmak istiyor arkadaşlar. Kupa dörtlüsü. Ama bakın ne yapıyor? Kafasını deve kuşu gibi kuma gömüyor arkadaşlar. Görüyor musunuz? Aa, kupa beşlisiyle. Bir kere şöyle söyleyeyim. 4 ve 5 sayıları oldukça önemli arkadaşlar. Bu kişi diyor ki ben onu kaybettim diyor. Hem de çok pis diyor arkadaşlar, bunu affedersiniz. Yani anlatabildim mi? Özellikle öyle ya da böyle geçmiş olanlar zaten fırsatı kaçırdığını düşünüyor. Geçmişi olmayanlar da az önce demiştim ya, bana bakmıyor, benimle ilgilenmiyor, beni görmüyor. Baştan kaybedilmeye mahkum bir enerji olarak, yani zaten siz kafadan onu istemiyorsunuz gibi de yine açıkçası bir gözlemi olabilir arkadaşlar. Ve hüzünlü. Evet bakın şimdi diğer desteğe geçeceğim ama şu sette kılıç üçlüsüyle açtık onun için arkadaşlar tarot olarak ve tarot olarak kupa beşlisiyle kapatıyoruz. Hüzünlü bu kişi sizi ya elde edemeyeceğini ya da kaybettiğini düşünüyor arkadaşlar. Böyle bir şeyde. Rahatlamak istiyor aslında. Bakın ışık ve iyileşme kelimeleriyle birlikte olayların düzelmesini ağır bir yükten, ağır bir gönülden, sıkıntılı bir enerjiden rahatlandığı, o sıkıntıların ortadan kalktığı, ondan sonra enerjiye geçemiyor bu kişi. Evet ya beni ister. Evet ya bana kesin bakar. Bu enerjiye geçmekte çok zorlanıyor arkadaşlar. Evet ya umut var hani gibi. Bakın kılıç dörtlüsü. 4 sayısı dediğim gibi önemli. 4, 5 ve 4, yine 4 sayısı önemli arkadaşlar. O zaman ne yapıyor? Bakın koala gibi gördüğünüz üzere bir kış uykusunda sessiz, kendi içinde yaşayan, kendine üzülen, kendine hüzünlenen bir enerjide arkadaşlar.
Evet bakın, hayır diyor. Zannetmiyorum ki beni istesin. Bakın hafif gönüllü olamıyor bu konuda, anlatabildim mi? Zannetmiyorum ki bana baksın. Zannetmiyorum ki beni affetsin. O yüzden şu an için kış uykusunda kalmak ve düşünmekten başka yapacak bir şey yok. Böyle bir modda arkadaşlar. Karar vermeden önce iyice bir düşünmeliyim, analiz etmeliyim diyor ama bu sefer aşırı analiz ediyor. Zaten bakın uyuyor. Burada da dedim ya, kafasını kuma gömüyor. Böyle bir şeydi arkadaşlar. Hemen şuradan da alalım. Ben size şöyle söyleyeyim. Aslında sizi şansı ama kaybettiği şansı olarak görüyor. Ya da hiç geçmiş olmayanlar acaba bir şansımız var mı diyor arkadaşlar ama bu şansın olmasını, yani ona şans vereceğinizi, aranızda bir şeylerin olabileceğini, güzel bir talihle birlikte gidilebileceğine dair açıkçası çok bir inancı yok ya da en azından bunun cevabını tam olarak bilememiş bir vaziyette. Çünkü bir kılıç üçlüsüyle asılan adam kartımız var. Şansımız döner mi? Bana bir şans verir mi? Ondan sonra ikimizden bir şey olur mu? Anlatabildim mi? Güzel bir ilişki olur mu bu? Bütün bunlarla ilgili yani evet şansı isteyen ama çok da şanslı görmeyen gibi düşünebilirsiniz. Böyle bir ruh halinde arkadaşlar. Bakın bütün aslında bariyerlerin yıkıldığı, bütün aradaki artık engel neyse, ister ruhsal, ister düşünsel, ister gerçek anlamda bütün engellerin ortadan kalktığı ve birlikte olabildiğiniz, az önce de dediğim gibi büyüyüp geliştiğiniz, ilerlediğiniz aslında bir süreçte olmak istiyor. Aslında bir kırılma anının ve hani çorap söküğü gibi de güzel olaylar da peş peşe gelsin. Anlatabildim mi? Ve biz büyüyelim, gelişelim birlikte. Bir ilişki içerisinde olalımı çok istiyor arkadaşlar. Evet bakın. Kılıç beşlisine tartışmalar kartı. Bakın size bakınca ya dediğim gibi işte senaryonuza göre ya sinirli birini görüyor, ya kavgacı birini görüyor, ya biraz belki kendini beğenmiş birini görüyor geçmiş olmayanlar. Aşkı kendinden uzak tutan, kimseye güvenmeyen birini görüyor mesela. Anlatabildim mi arkadaşlar? Böyle birini görüyor size bakınca.
Evet. Ben işte diyorum ya, ya onunla ya başkasıyla yaşadığınız deneyimlerden kaynaklanıyor olabilir bu. Ama bir noktada ona, aşka, hırçın ya da mesafeli en azından davranan birini görüyor olabilir. Özellikle diyaloğu olanlar, hayır bir konuda bir fikrinizde ısrar ettiğinizi, ben haklıydım, işte sen bana gelip özür dileyeceksin, örnek veriyorum, duruşunda olduğunuzu düşünüyor olabilir. Ya da işte sen bana gelip ilk çıkma teklif edeceksin, inatçıyım ve kararlıyım, hani duruşunda yine olduğunuzu yine senaryonuza göre düşünüyor olabilir arkadaşlar. Evet, burada kendini oyalayacak şeyler yapıyor. Bak ben ne düşünüyorum biliyor musun arkadaşlar? Bu kişi size gelene kadar ilişkilerinde çok böyle umursamaz, çok böyle lay lay lom vesaire belki biri olabilir ama sizinle büyük bir değişimden geçiyor demiştim hatırlarsanız. Kılıç yedilisi vardı bu hizada arkadaşlar, 4. sırada. Evet, şunun da altında kılıç yedilisi vardı bakın. Hani eğlence, iş böyle şey, ondan sonra eğlenelim, gezelim, tozalım, işte yüzeysel ilişkiler ama çok önemsememek. Birlikte geçmişiniz varsa ki bu kadar belki abartmasa bile evet çok böyle umursadığını gösterecek sorumluluk davranışları sergilememiş olabilir. Ya da dediğim gibi size gelene kadar çok böyle zevkine düşkün, gezmesine düşkün, ciddi ilişkiler istemeyen belki biri olmuş olabilir. Ama sizde bu iki enerji bu kişide büyük bir değişim ve dönüşüm yaşatıyor sanki arkadaşlar. Büyük arkana, dünya ile büyük arkana ölüm vardı bu hizada hatırlarsanız. Evet, ne hissediyorsunuz? Ne düşünüyorsunuz onunla ilgili? Ya da bu ilişkinin oluru nedir? Çıkar yolu nedir? Sürekli bakın gizli bir şey. Yani özellikle mesela sizi sosyal medyadan stoklamak vesaire gibi bir durumu da olabilir. Ama buradaki önemli olan şey siz ne hissediyorsunuz? Bilinmezlikler içerisinde. Ya da bu ilişkinin bir oluru var mı? Bilinmezlikler içerisinde. Ve bunları aslında görebilmek, çözebilmek istiyor. Bu gizli bilgiyi tabiri caizse arkadaşlar. Ama bakın aynı ölüm kartına dediğim gibi bakın değişiklik ve transformasyon. Bu kişi bu ilişkiyle ilgili çok büyük bir değişimden ve dönüşümden geçiyor arkadaşlar. Öncelikle öyle söyleyeyim. Belki de bu değişim ve dönüşüm süreci, bir dakika kimseye aşık olmayı beklemiyordum. Ne yapacağımı şaşırdım. Beni isteyip istemediğini bile bilmiyorum. O yüzden düşünmem lazım diyor olabilir. Ya da beni bu kadar pişman olacağımı bilmiyordum. Özleyeceğimi bilmiyordum. Ama beni isteyip istemediğini bilemiyorum. O yüzden düşünmem lazım ki bu sefer galiba gerçekten bitti. Hani gözüyle bir bakışı var bu kişinin arkadaşlar. O yüzden sanki bitmiş, sizi kaçırmış, bakın kaybetmiş.
Ya başlamadan bitmiş ya işte dediğim gibi var olan ilişkiyi mahvetmiş ve bu bitiş çok yoğun hissediyor. Tamam mı? Gerçekten üstünde basıcı bir enerji var, boğan bir enerji var. Hayır olduğunu düşünüyor cevabın, bu ilişkinin olurunun. O yüzden şu an için belki kış uykusunda kalmayı istiyor. Ama bu bitiş ya da bu şansın kaçması bu kişiyi hiç memnun etmiyor arkadaşlar. Zaten bakın toplamda kılıç üçlüsüyle açtık ve bitişler kartı ile bitiriyoruz. Görüyor musunuz? Bu bitişler ya da başlamadan bitişler bu kişiyi hiç memnun etmiyor arkadaşlar. Evet, açılım bu kadardı. Tekrar görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.